Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sana birkaç soru soracağım.
Buyur abi.
İlk önce iPad 8. nesili ne kadar süredir kullanıyorsun?
2 ay oldu. Hatta 3 ay olacak. Tam 3 ay olmadı.
3 ay oldu. Peki cihazdan memnun musun?
Çok memnunum. Aşırı memnunum.
Mesela bir drop girmesi, kasma, herhangi bir sorun yaşadın mı?
Hayatım boyunca <laughs> diyorum.
<laughs> 3 ay.
3 ay boyunca bir kere <laughs> bir kere yaşadım abi.
Güzel, hayatım boyunca da iyi.
Aynen, hayatım boyunca da bir kere yaşadım şuradan. Çünkü hayatımdaki tek tablet.
Doğru, o da güzel. Şimdi peki izleyenlere tavsiye eder misin iPad 8. nesile?
Abi jiroskop kullanıyorlarsa, uzun süreli oyun oynuyorlarsa almasınlar. Direkt mini 5'e yönelsinler.
Değil mi? Öyle bir sıkıntı da var.
Bilek, bilek ağrısı yapıyor.
Evet. Yani
Benim için sıkıntı olmuyor da. Ben çünkü oturdum 4 saat oyun oynayan birisi değilim. Onun için bende sıkıntı olmuyor. Benim gibilerse alsınlar.
ama evet, uzun süre kullanım için <clears throat> mesela birkaç saat kullandığın zaman ama sıkıntı oluyor değil mi?
Büyük ekran her zaman daha iyi abi.
Bileklerde bir ağrıma hissediyorsun yani.
Kesinlikle oluyor. Ama yakın mesafede jiroskopu da rahat kullanamıyorsun. Büyük olduğu için.
Evet, doğru.
Sanki yani şey taksiyle tır gibi abi. Çeviremiyorsun.
Tabii fark var. Katılıyorum sana.
Evet. Ama güzel tablet. Hiç kasma yaşamayacak. Ama şöyle bir şey var abi. Adam parlaklığı fuller, hafızayı doldurur. O zaman tablet kasabilir. Ama ona bir şeyim yok.
Evet. Yani çünkü daha önce izlediğim videolarda falan şey vardı. iPad 8. nesille alakalı bir kasma sorunu yaşayan şeyler olmuş, insanlar olmuş. Sen yaşamıyorum diyorsun. Tabii bu kişiden kişiye de değişiyor. Belki de şeyden dolayıdır.
Kullanımdan dolayı da olabilir.
Kullanımdan, evet, kullanımla alakalı kesinlikle.
Adam parlaklığı %100 şarjı takmış. Tablet cayır cayır yanıyor abi. Ben tabletin hiç benim elime gelip ısındığını bilmiyorum.
Ha, onu da tam soracaktım.
Hiç
Isınma herhangi bir sorun da yaşamadın o zaman sen.
yok abi. Ben de bundan önce Samsung S10 Lite vardı. Snapdragon 855 var onun içinde de.
Hı hı.
Güçlü bir işlemci. Onda ısınma bildiğin elimin arkası terliyordu yani. Öyle bir ısınma vardı. Ama bunda sıfır.
Doğru, çok iyi.
Ilıklık var. Isınma denmez ona. Ilıklık. Bir de büyük olduğundan.
Peki ve şeyde de sorun olmuyor değil mi mesela?
Dağılıyor belki de.
Sen ekran kaydını açtın, video çıkartacaksın.
Yok abi.
Onda da herhangi bir ısınma, kasma, donma olmuyor.
Isınma oluyor o zaman. O zaman yani hissediyorsun biraz, aha tablet bir ısındı diyorsun. Ekran kaydını açtığında.
Ama kasmayı da şöyle söyleyeyim.
Hmm.
Ben o bir kere yaşadım demiştim ya sana.
Hı hı.
Bir kere kasma yaşadım diye. Yarım saat boyunca oynadın. Videoyu da bir güzel çektin. Sonra videoyu kapattın. O renderlıyor içeride ya videoyu.
Evet.
O kayde konuşamadım Allah'ım yarabbim. O kaydettiği kısımda oyuna girdin. Sanhok'ta bootcamp patladın. Tam o yukarıdan aşağıya bildirim geliyor. O geldiği anda o 1 FPS bug'ı dedikleri olay oluyor.
Evet, orada bir ufak bir saniyelik bir kasma yaşıyorsun, değil mi?
Yok, aynen, ama hiç kayıt almadın. 300 kere gir. Hiç ben yaşamadım. Ki ordu gibi oda açıp da girdik biz. Yaşamadım yani.
Şeyi mesela izleyenlere şeyi öğrenir misin? Mesela kaç gigabaytlık mesela almak daha mantıklı? Örnek veriyorum, arkadaş YouTube'a video çıkartmak istiyor, video çekmek istiyor ya da herhangi başka platforma.
Abi video çekecekse 32 kesinlikle yetmez. Ki 32 yetecek birisi de olsa, atıyorum şöyle söyleyeyim. Adam diyor ben abi sadece PUBG oynayacağım. Bir de derslerime gireceğim.
Hı hı.
Bana kalırsa imkanı varsa yine 128 alsın.
Ha, bu şunu da sormuş olayım.
Çünkü e,
Tamam, sen lafını tamamla.
çünkü abi 32'yi kullandıktan sonra bir zaman sonra satmak isteyecek adam tableti ikinci elden. 32'yi satması zor oluyor. Ama 128 daha kolay oluyor.
Tabii eğer yani
Bu yönden de daha avantajlı.
ileriye dönük farklı bir cihaza geçmek isteyen 128'li alması daha mantıklı diyorsun.
Evet, sonuçta iPad mini'nin altının geleceği söyleniyor. Ne olacağı belli değil.
Doğru. Başka ne soracaktım sana? Dur bakayım. Kasmayı sorduk. Isınma problemini sorduk.
Ben söyleyeyim abi sana bir tane.
Tamam.
iPad mini 5 kullanmış biri için bunun ekranı aynı değil. Bunun ekranla yani LCD panelle dokunmatik arasında bir boşluk var. Bunu da biliyor olsunlar.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir boşluk var yani. Tam lamine ekran değil bu.
Evet, oradan da fark ediyor. Yani sen şu an mesela tablet alacak olsan ilk seçeneklerinde ne olurdu?
Evet.
iPad mini 5 ve 8. nesil arasında kaldığında neyi alırdın mesela?
Abi o derdim sadece oyun oynamak olsa.
Evet, sadece oyun için.
Evet, sadece oyun YouTube içeriği de üretmek olabilir bunun içinde.
Hı hı.
Mini 5 alırdım. Ama 256 GB'ını.
Hem kullanım açısından diyorsun.
Evet, hem kullanımı hem minimalize olması hem de Mini 5'in ekran çözünürlüğü buna göre biraz daha düşük olduğu için daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum ben. Sadece kendi kafamdan uydurduğum bir mantık.
Yo, süper.
Kasma yönünden yani.
Bence de güzel bir açıklama.
Olabilir.
Bir de Mini 5'in ekranı tam lamine olduğu için bundan daha güzel gözükür gibi geliyor bana. Bilmiyorum ama hiç görmediğim için de
Ya şöyle söyleyeyim. Ben kendi kullanım şeylerimi de anlatayım. Şöyle. Ben mesela Mini 5 alalı bir ay olur. Yani belki de geçmiştir birkaç gün. Bir ay bir hafta diyelim falan. Ben de mesela iPad mini 5'te hiçbir şekilde kasma yaşamadım.
çok yeterli bir zaman.
Sadece dediğin gibi mesela ekran kaydı açıldığında kaydı kapatıp tekrar yeniden kaydı girdiğinde tekrar onun üzerine oyuna giriyorsan o anki o an bildirimde çok bir saniyelik falan bir drop giriyor.
O anda.
Onun haricinde herhangi bir kasma donma hiçbir şekilde yaşamadım. O da her zaman olmuyor bu arada. Yani çok kalabalık yerlere atladığın zaman oluyor.
Şöyle bir şey abi. Çok uzun kayıt aldıysan oluyor. 3-5 dakikalık video aldın.
Evet evet.
Tekrar girdin, sıkıntı yaşamıyorsun. Ama yarım saatlik kayıt aldıysan o zaman yani o kadar da olsun diyebiliyorum fiyatına göre.
Evet evet, kesinlikle katılıyorum. Ben de yani fiyatına göre performansı falan kesinlikle tavsiye edilir. Şunu da söyleyeyim bu arada. Çok fazla fiyat soran var. Ben de herkese altta yorumda belirtiyorum. Tek tek cevap veriyorum ama burada da söyleyeyim. Şu anki güncel fiyatı ipad mini 5 için söylüyorum. ipad mini 5'in Apple web sitesindeki fiyatı 4399 TL. Ama farklı sitelerde MediaMarkt, Vatan gibi yerlerde elindeki stokları itebilmek için, yani eski sürüm ürünleri tekrar sunmak için 3800 TL gibi bir rakama da satıyorlar.
Yani tüm ürünleri tekrar sunmak için TL gibi rakama satıyorlar.
Bunu da söylemiş olayım.
Bunu da söylemiş olayım.
Şöyle bir bilgi vereyim abi. Dün 256 GB'lık iPad mini 5'i 4500 liraya verdi Teknosa. Çok iyi bir indirim vardı.
Evet, çok iyi fiyat.
6000 liralık cihaz çok mükemmeldi. Takip etsinler oraları.
Kesinlikle katılıyorum.
Bulurlar yani.
Evet evet, yani böyle değişik kampanyalar yapabiliyorlar. Elindeki ürünleri eski seri olduğu için mesela o soru da geliyor.
Evet,
Mesela diyorlar ki neden Apple'da fiyat 4300 TL iken işte MediaMarkt'ta Vatan'da 3800 TL, ne farkı var? Fark şu arkadaşlar. Apple'ın eski sürüm yeni sürüm gibi bir elindeki malları eritme gibi bir derdi olmadığı için Teknosa, MediaMarkt gibi yerler bunların Apple'ın kendi kurumsal müşterisi olduğu için
Kendi kurumsal müşterisi olduğu için
eski seri ürünleri bu şekilde kampanyalı fiyattan satabiliyorlar.
ürünleri bu şekilde kampanyalı fiyattan satabiliyorlar.
şöyle bir şey var. Şu anda mesela abi 2 saatten beri söylediğimiz gibi iPad mini 6'nın Lansmanın olması bekleniyor bu sene içerisinde.
Hı hı.
O gelirse iPad mini 5'in değeri gözde biraz düşecek kullanıcı açısından. O yüzden adamlar şu anda iPad mini 5 ile öyle bir indirim yapmış olabilir mesela. Ben ona yordum.
Tabii o da olabilir. Yani sonuçta bir dediğin gibi bir şekilde elindeki ürünleri üretip iPad mini 6 çıktığında, ama şunu da söyleyeyim, iPad mini 6 bence uygun fiyata çıkmayacak. Yani bu TL 4000 4300 TL falan 5000 lira falan ben göreceğini zannetmiyorum.
Kesinlikle çıkmayacak. Air zaten 5300 liraydı. İlk çıktığında herhalde 5399 liraydı.
Hı hı.
Muhtemelen iPad mini 5 de o fiyatları çıkar gibi geliyor bana. 5300 ya da 4999 ama 64 GB yani tabanı.
Ha, senin söylediğin 5300 işte 5500 TL bandında değil mi?
Evet, 6000'i geçmez.
Çıkmaz diyorsun.
Geçerse de
Hmm.
çok yani illa tutar. Apple olduktan sonra abi 7000 lira da olsa o, Android kısmı da Apple fiyat her fiyat yükselttiğinde Android kısmı da hiç affetmiyor. Onlar da zam yapıyor. Apple her türlü avantajlı durumda kalıyor.
Evet evet. Ya gerçekten <clears throat> Apple cihazlar fiyat performans, ya fiyat konusunda bir şey diyemem. Bu tamamen eleştirilebilecek bir konu ama performans açısından gerçekten istenileni fazlasıyla veriyor.
Ya şöyle bir şey abi, cihazı alıyorsun. Fiyat performans da gerçekten yani söyleyince de bence saçma değil. Senin iPad diyorum ya. iPhone 11'den bahsedecek olursak 7300 liraydı ilk çıktığında herhalde. Tam yanlış hatırlayamıyorum.
Evet evet, doğrudur.
O civarlardaydı. 10 bin liraya Android cihazlar vardı abi.
Hı hı.
iPhone 11 ile çıkan, iPhone 11 ile birlikte çıkan Android cihazların şu an ikinci el piyasası ne kadar, değerini ne kadar korumuş ve ne kadar kasma kasma denmez gerçi.
Tabii.
Onlar da üst segment cihaz olduğu için kasmıyor da iPhone 11 5 sene sonra cayır cayır çalışacak. Ben bundan eminim. Ama o cihazlar teklemeye başlayacak artık.
Enes, bir de şu soruyu soracağım. iPad 8. neslin pil performansından memnun musun?
Abi çok memnunum. Ben parlaklığı %35-40 arasında kullanan biriyim. Ona göre değerlendirilecek olursa ben sabah cihazı elime aldığımda sürekli oyun oynasam yetiyor ama ben sürekli oyun oynamıyorum.
Hı hı.
Bir gün beni çok rahat çıkartıyor. Yatarken %30, %25 o civarda kalıyor pilim.
Çok iyi. Ben de iPad mini 5'ten kısaca bahsedeyim.
Aktif kullanımda.
iPad mini 5'te ben şöyle, ben parlaklığı %100 oynuyorum.
Of.
<laughs> Ondan dolayı bana yetmiyor. Şöyle, ben ilk önce ya ben iPhone 11'de oynuyordum mesela. iPhone 11'de oynarken ya bunun şarjı artık gitmemeye başladı falan diyordum. iPad mini 5'i almamın nedenlerinden birisi oydu. Dedim ki ulan bu daha uzun ömürlü olur.
Beni idare eder diye düşünüyordum.
Beni idare eder diye düşünüyordum.
Ama iPad mini 5 sandığım kadar pil olarak şey değil.
Ama iPad mini 5 sandığım kadar.
Şöyle bir şey abi ama sen şu an hayır senden kaynaklı da değil aslında.
O da benden kaynaklı ama.
Sen sürekli ekran kaydına çık senin.
Tabii benim ekran kaydım sürekli açık.
Normal bir kullanıcı değil çünkü.
Tabii tabii.
Onun
Kesinlikle. Ya ekran kaydı alıp mesela YouTube'a video yükleyip ya başka platformlara eğer video yüklemeyi düşünüyorsanız ekran kaydı alıp kullanıyorsanız ve parlaklığınız %100 kullanıyorsanız evet çok çabuk piliniz azalabiliyor. Ama aslında yeterli bir süre. Kesinlikle bu bizle alakalı. Yani normal oynayan bir insan bence pil ömrü gayet yeterli olur. O konuda haklısın. Kesinlikle sana hak veriyorum yani.
Ki abi bana şu an bile çok iyi. Ben ekran kaydı alırken de çok iyi. %30 parlaklık çok önemli. Göze alıştırma meselesi bu. Ben de ilk başlarda %100'de kullanıyordum. Sonra çektim komple sıfıra. Öyle oynamaya çalıştım. Bir iki gün sonra da %35'i çekince bana normalde %100'de oynuyormuşum gibi gelmeye başladı.
Hı hı.
Bunu kendisine herkes alıştırabilir diye düşünüyorum ben.
Evet. Çok haklısın. O zaman
Ki bir de gözü de yormuyor hem daha güzel oluyor.
ya aslında parlaklık az oynamak alışmakla alakalı. Alışabilsem kesinlikle öyle yapmak çok daha iyi. Dediğin gibi gözü yormuyor. Belli bir müddetten sonra parlaklığın %100 olunca harbiden yoruluyorsun yani. Böyle bir gözünü ovuşturmaya başlıyorsun belli bir süreden sonra.
Şeyi de hissediyorsun abi. Parlaklığı sürekli %100 oynadıktan sonra bazen şeyi istiyorsun. %110 olsun. Yani biraz daha parlaklığı arttırabiliyor muyum?
Evet evet.
Ama düşük kullandığında ben %40 olsun diyorsun atıyorum ya da %50'yi yükselteyim. O avantajın oluyor.
Kesinlikle katılıyorum. O zaman videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada videoma konuk olduğun için Enes çok teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim. Ufak da olsa elimizden geldiğince iPad 8.
Sen sağ ol abi. Allah razı olsun.
nesil ve iPad mini 5 kıyaslaması yaptık. Güzel de bir arena attık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Elimden geldiğince size iyi içerikler, kaliteli içerikler, güzel gameplay'ler sunmaya çalışıyorum. Sizden çok bir şey istemiyorum açıkçası. Elinizden geldiğince videoyu beğenip abone olmanızı istiyorum. Yani şundan da bahsetmek istiyorum açıkçası. Beni üzen nokta şu. Daha önce böyle bir istatistik görmedim çünkü. Yani kanalıma abone olmayan kullanıcılar %99.3, abone olan kullanıcılar 0.7. Yani beni üzen taraf bu. Yani videoyu izledikten sonra eğer hoşunuza gidiyorsa bana destek olursanız gerçekten sevinirim. Yani çünkü bu istatistik gerçekten komik.
Evet, izleyip geçiyorsunuz, haklısınız. Yani bunu ben de yapıyorum ama ben elimden geldiğince beğendiğim videolara kesinlikle like atıyorum ve güzel içerikler sunuyorsa, kaliteli içerikler sunuyorsa abone de oluyorum. Zor bir şey değil. Abone olmak bu arada ücretsiz. Sizin desteklerinizle gelebilirsek bir yerlere geleceğiz. Çok daha fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi video eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.